Özellikle depremde, Maraş depreminde bütün o bölgede Kayseri'nin nasıl oraya hem arama kurtarma anlamında hem de yardımlar manasında nasıl yağmur olup yağdığını hepimiz biliyoruz. Kayseri gerçekten deprem bölgesine akın akın gitti. Bugün Maraş'ta da kime sorarsanız sorun Kayseri'nin o depremdeki mücadelesini gerçekten takdirle karşıladıklarını duyuyoruz. Ben Kayseri valisi olarak o bölgelerde görev yaparken arkamda çok büyük bir gücü görmüştüm. Hani diyorum ya, bunu da sırf bir etkili bir cümle olsun diye söylemiyorum. Yağmur olup yağdık adeta. Kayseri olarak sokaklarda biz bütün bir Kayseri akın akın gelmişti. Ve depremden hemen sonra da bizim Kayseri'nin dertli insanları, dertli gençleri biz bir daha böyle bir deprem yaşadığımızda daha profesyonel, daha hazır halde olalım diye şehrimizde birçok arama kurtarma derneği kuruldu ve büyütüldü. Gökbörü de onlardan birisi ve 3 kişi az önce konuşmasında söyledi. 3 kişi Osman Şahan Başkanlığı'nda yola çıkıyorlar. Bugün yüzlü rakamlara, ekipmanlarıyla, her şeylerle araçlarını temin etmiş halde hazır haldeler. Bunlar diyorlar ki Türkiye'nin neresinde, sadece Kayseri'de değil, bir deprem, bir afet olursa Allah korusun ki olmasın, biz varız. Biz koşacağız, yetişeceğiz ve milletimizi darda bırakmayacağız diyorlar. Biz Kayseri olarak sadece burası için değil, tüm Türkiye'ye hazır halde duruyoruz. Bakın biz Kayseri'de buradan söylemiş olalım. Şunu da bir müjde gibi de anlatmış olayım Kayseradar vasıtasıyla. Havaalanının dış hatlar bölümü artık biliyorsunuz yeni havaalanımız yapıldı. Muhteşem bir havaalanı. Dış hatlar bölümü tamamıyla lojistik depo olarak tahsis ettirdik. Yani devlet hava meydanlarından valilik ve AFAD olarak istedik ve tahsisini aldık. Şu an orayı AFAD müdürümüz Rıfat orayı tamamıyla hazır bir depo ve yeni bir birlik oluşturduk. Kayseri'de öyle bir arama kurtarma birliği geldi ki ve bununla ilgili çok büyük bütçe ve arama birliği kuruldu devlet AFAD'ın bünyesinde. Ve o havaalanını, koskoca binayı depremlere hazır uçaklar Türkiye'nin neresinde deprem olursa veya bir afet olursa kalkacak şekilde lojistik depo olarak planlamaya başladık. Şu an ihale aşamasındayız. Yani konteynerlar şeklinde içerisinde her türlü arama kurtarma malzemeleri ve diğer malzemelerle beraber hazır halde olacak. Düşünebiliyor musunuz? Herhangi bir yerden bir acı bir haber geldiğinde 5 dakika içerisinde intikal edecek havaalanında biz hazır AFAD ekibimizle orada olacağız. Şu an orası için çalışmalarımız devam ediyor. Yine arama birliği Kayseri için çok önemliydi. Kayseri'de arama birliği neredeyse kaç personeli var Rıfat?
100'e çıkacak Sayın Valim, şu an 55'iz.
55. Ama yeni şeyle beraber 100 personelle beraber hazır kıta hazır duracak.
Evet.
Gönüllülerimiz, AFAD gönüllüleri Türkiye'de gerçekten en iyi, en çok olan ve en nitelikli arkadaşlarımızdan örnek bir iliz bu manada. Yine Gökbörü, diğer arama kurtarma ANDA, Gökbörü, Turkuaz, Yesevi, Koza, Hayrat, bir de şey de var. İHH, hepsinin arama kurtarma ekipleri şu an donanımları çok arttırıldı. Ve ben Yesevi ile, ANDA ile, Gökbörü ile, İHH ile, Turkuaz'la gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Gökbörü ise genel merkezi de Kayseri'de olan ve arkadaşlarımızın bir dertle yola çıktıkları Ve bugün açılışını, daha doğrusu proje tanıtımını yaptığımız, malzeme dağıtımını yaptığımız Gökbörü bizim gurur kaynaklarımızdan birisi. Arkadaşlarımız sadece afette değil, Kayseri ilgilendiren her konuda ellerine değil gövdelerini taşın altına koyuyorlar. Ben Osman Şahan ve ekibini, kardeşlerini ki onlar öyle duruyorlar ve hiyerarşik bir durumda disiplinleriyle de her zaman göz kamaştırıyorlar. Tebrik ediyorum. Ve konuşmamda söylediğim gibi Kayseradar vasıtasıyla şunu söylemek istiyorum. Milletimiz size güvendi. Erkilet size güvendi. Kocasinan size güvendi. Kayseri size güvendi. Ve sizden ümitli. Ne olur bu ümitler yarım kalmasın. Sadece bir gençlerin bir araya gelerek bir mevsimlik bir birliktelik olmayarak bu milletimizin her an hazır o derdiyle dertlenip bir asır sürse de Gökbörü'nün olacağı bir kurumsal altyapıyı oluşturun. Çünkü bunu yapacak yüreğe sahipsiniz diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.